Selamlar, sevgiler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Aşağıda belirtmiş olduğum Instagram ve Twitter adreslerimden son dakika gelişmesini hemen sizlerle paylaşmıştım. Ve şimdi ise YouTube kanalımda KYK yurt sonucunu kazananlar ve yedek listesinde ismi olan arkadaşlar için yapmanız gerekenler, kazananların vermesi gereken evraklar var. Ön başvurusu var E-Devlet'ten. Bunlarla alakalı tüm detayları sizlere aktaracağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve sizden bir ufak ricam, YouTube kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi üniversite yaşamına dair birçok konuyu sizlere aktarıyorum. Abone olup videoyu da beğenirseniz sevinirim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi ilk adımımız, yapmamız gereken ilk adım şu an E-Devlet'e girip yurt kayıt işlemleri yazmak. Oradan 4 adımlık bir sonuç çıkacak bizlere. Bunları tek tek ilerleteceksiniz. Gayet basit bir işlem bu açıkçası. Bunda zorlanabileceğinizi düşünmüyorum. Şimdi asıl kazanan arkadaşlar için öncesinde anlatacağım. Şimdi ise birazdan sizlere bu yüz yüze gidip vereceğiniz evrakları söyleyeceğim. Sonrasında da yedek listesindeki arkadaşların yapacaklarını anlatacağım sizlere. Şimdi dilerseniz asıl kayıtta birebir şekilde gidip yurda teslim edeceğiniz belgeleri sizlere anlatayım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğü'nün yani kendi sayfasındayım. Resmi bir ağızdan sizlere bunları aktaracağım. Şimdi bakanlık yurtlarında barınmak için belirlenen tarihlerde müracaat eden öğrencilerden yurda kesin kayıtta istenen belgeleri aktaracağım sizlere. Öncelik belgesi arkadaşlar, önceliği olanlar vardır mutlaka. Şimdi bunların ne olduğunu, detaylarını zaten burada belirtmişler. Şehit eşidir, işte engellilerdir, bunun gibi birçok detay var. Dilerseniz birkaç tanesini sizlere aktarayım. Şehit eşi arkadaşlar, %40 ve üzerinde engeli olan arkadaşlar. Devlet koruması altında olan öğrenciler, bunlar zaten genelde ücret ödemiyor. Genelde değil, ücret ödemiyor bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maddesinde ise 4 adet son 6 ay içinde çekilmiş vesikalık fotoğraf. Arkadaşlar bu son 6 ay kısmına çok takılmayın. Yani bir senede çekilmiş olması, 1,5 senede çekilmiş olması da çok problem yaratmaz. Hani benziyor olması yeterli. Oradaki yani işlem yapacak memurlar size problem çıkarmazlar. Benzemiş olması yeterli. Bu çok ince bir detaydır ama takılmayın buna. Üçüncü maddede %40 ve üzeri engelli ebeveyn olanlar, yani ailesinden birisinin engelli olması. Bunda da tam teşekküllü bir hastaneden alınacak bir raporu sunmanız gerekiyor. Dördüncü maddede 18 yaşından küçükler için veli ve vasi izin belgesi doldurmanız lazım arkadaşlar. Eğer başınıza bir şey gelirse bundan sizin veliniz sorumlu tutulacak. Çünkü siz 18 yaşın altındasınız. Uluslararası öğrenciler için de bu maddeleri okumaları yeterli olacaktır. Onlarda biraz daha evraklar fazladır. Bunlarla alakalı işlemler daha detaylıdır arkadaşlar.
Şimdi size şu ufak detayları anlatayım. Zaten bunun sonrasında da bunlarla alakalı videolar gelecek, merak etmeyin. Bakanlığımıza bağlı yurtlarda barınan öğrencilere yükseköğrenim kurumlarında akademik takvimleri gereği verilen tatiller, hafta sonu cumartesi ve pazar, diğer tatiller ve özel izinli hariç bir öğrenim yılında toplam 75 gün izin verilir. Şimdi bu 75 gün izni nasıl alacağız? Bunları nasıl yapacağız? Bunlar çok detaylı videolar. Ben bunları sizlere zaten ilerleyen günlerde aktaracağım. Merak etmeyin, YouTube kanalımı takipte kalırsanız sizlere bu detayları da aktaracağım. Şimdi arkadaşlar sizlere asıl listede ismi olanlar, yani KYK yurt sonucunu kazananları anlattım. Ekstra olarak öğrenci belgenizi götürün. Fotoğrafların dışında, yukarıda istenen evrakların dışında kimlik fotokopinizi de götürün arkadaşlar. Bunlar da genelde istenen evraklar ama genel itibariyle de açıklanmayan evraklar. Bunları da götürün, problem yaşamayın orada. Zaten oradaki memurlar sizlere ne yapmanız gerekeceğiyle alakalı detaylar verecektir. Şimdi ise yedek listesinde ismi olan arkadaşlar için birkaç şey anlatacağım. İyice dinlemenizi tavsiye ederim sizlere. Arkadaşlar şimdi yedek listesindeki arkadaşların yapabilecekleri işlem, şimdilik şunu söyleyeceğim sizlere. Haftanın iki günü var. Pazartesi ve perşembe günü. Yedek listeler gitgide yenilenir. Sizin ekstradan yeni bir başvuru yapmanıza ihtiyaç gerek yok. Şimdi bunları nasıl bileceksiniz? Az önce sizlere E-Devlet'te gösterdiğim sayfaya her pazartesi ve perşembe günü kontrol etmeniz lazım. Mesela diyelim ki şu an yedek 850'desiniz. Haftaya 750 olacak. Ya da bazı illerde, mesela benim arkadaşım Malatya'daydı. 850'den direkt asile düştü. Yani 4 gün içerisinde bu ilden ile değişiyor. Ve ben sizlere kendimden de anlatayım. Ben Bayburt gibi küçük bir ildeyken, genelde küçük illerde sıralama çok az az ilerler. Ben 360 yedekteydim. 6 ay sonra asile düşebildim. Bunu da sizlere aktarmış olayım. Büyük şehirde yurtlar daha fazla olduğu için ilerleme daha fazla oluyor. Bunları da sizlere aktarmış olayım. Yani yedek listesindekiler pazartesi ve perşembe günleri mutlaka E-Devlet'ten kontrolünü sağlasınlar. Asile düştükten sonra şu an asil listesinde yapılacaklar neyse o arkadaşlarımız da o işlemleri yapacaklardır. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tüm detaylarıyla aktarmaya çalıştım sizlere. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz burs başvurusu, burs sonuçları ile alakalı hemen hemen üniversite yaşamına dair tüm detayları sizlere aktaracağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.